Bu iyi hissettiren hipnoza hoş geldiniz. Lütfen bunu dinlerken herhangi bir makine kullanmadığınızdan veya araba kullanmadığınızdan emin olun. Şimdi rahat olun ve keyfini çıkarın. Spirale odaklanırken buraya ve şimdiye varmak için bir dakikanızı ayırın. Tüm duyularınıza dikkat edin. Spiralin farklı renklerini alarak yakın ve uzakta duyduğunuz herhangi bir ses şu anda vücudunuzun nasıl hissettiğini fark etmek. Güne bir mola verirken ve şu anda başka hiçbir şeyin önemi yok. Sadece kendine zaman ayırıyorsun. Ve şimdi derin bir nefes alın. Bir süreliğine tut. Ve başınızın üstünden ayak parmaklarınızın ucuna kadar bir rahatlama dalgasının üzerinizi kapladığını hayal ederek her şeyi bırakın. Şimdi devam edin ve gözlerinizin rahatça kapanmasına izin verin ve tüm vücudunuzun dinlenmesine izin verin. Tüm kaslarınız gevşeyip gevşesin. Ve bu hoş ve ağır rahatlama hissinin tüm vücudunuza yayıldığını fark edin. Ve aldığınız her nefeste şunu hayal etmenizi istiyorum. Gevşeme içinde nefes alırsınız. Bu harika rahatlama hissini daha da derinleştirir ve yayarsınız. Ve her nefes verişte vücudunuzda hissedebileceğiniz her türlü gerginlik veya stresi serbest bırakırsınız. Tamamen havaya karışmasına izin verirsiniz. Biraz sonra sizden gözlerinizi açmanızı ve hemen ardından tekrar kapatmanızı isteyeceğim.
Ve tekrar gözlerini kapattığında bu harika rahatlama durumunun iki katı derinliğe inebilirsiniz. Öyleyse devam edin, gözlerinizi açın, spirale bakın. Ve gözlerini kapat, uyu artık. İki kat daha derin, iki kat daha rahat, iki kat daha keyifli. Ve bunu bir kez daha yapacağız. Bu sefer gözlerinizi kapattığınızda on kat daha derin, on kat daha rahat rahatlayabilirsiniz. Öyleyse devam et ve gözlerini aç ve gözlerini kapat. Şimdi bu harika ağırlık durumuna on kat daha derin uyuyun. Ve konfor. Ve bunu bir kez daha yapacağız ve bu sefer gözlerinizi kapattığınızda bugün sizin için mümkün olduğu kadar derin bir rahatlamaya girebilirsiniz. Öyleyse devam edin ve gözlerinizi açın, bir anlığına spirali görün ve gözlerinizi kapatın. Şimdi tamamen uyuyun. Kendinizi çok iyi hissedin, çok rahat hissedin ve rahatlayın. Ve artık uyu kelimesini söylediğimde anında bu harika derin ve rahat rahatlama durumuna dönebilirsiniz. Ve söylediğim her kelimeyle, aldığınız her derin nefesle, kalbinizin her atışıyla daha da derin bir rahatlamaya gidebilir, şu anda çok iyi hissedebilir, bu anın kendiniz için yarattığınız bu zamanın tadını çıkarabilirsiniz. Şimdi kendinizi kesinlikle inanılmaz hissettiğiniz, çok ama çok iyi hissettiğiniz bir zamanı hatırlamanızı istiyorum. Belki çok fazla mutluluk, neşe veya belki de zevk hissettiğiniz bir an. Bu nevrotik bir an olabilir ama böyle olmak zorunda değil. Kendini inanılmaz derecede harika hissettiğin bir an. Bu anıyı zihninizde bulduğunuzda onu yaşamanızı, bu anı tüm duyularınızla, zihin gözünüzle yeniden yaşamanızı istiyorum.
Öyleyse devam edin ve o anda gördüğünüz her şeyi, tüm renkleri görün, parlaklaştırın, canlılaştırın, zihninizde büyütün. Ayrıca odadaki tüm seslere dikkat edin, tüm duyularınızı kullanın, hatta koku ve tat alma duyularınızı bile kullanın ve bu harika hissin vücudunuzun içinde nasıl büyümeye başladığını fark edin. Şimdi devam edin ve bu duyguya, bu harika duyguya odaklanın. Bir rengi olup olmadığına, bir şekli olup olmadığına dikkat edin. Ve bunu bedeninizin neresinde en güçlü şekilde hissettiğinize dikkat edin. Şimdi bu duyguya odaklanırken onun tüm vücudunuza yayılmasına izin verin. Onun sizin aracılığınızla akmasına izin verin. Kendinizi daha iyi, daha iyi ve daha iyi hissetmeye başladıkça sizi doldurmasına izin verin. Vücudunuz olarak bu harika, muhteşem duygu içinde yıkanırken ve inanılmaz derecede iyi hissederken bu doğru. Ve sen böyle hissetmeyi hak ediyorsun. Ve ne zaman zevk kelimesini söylesem tekrar böyle hissedebilirsin. Bu duyguyu her seferinde yeniden ve daha güçlü bir şekilde tüm vücudunuzda hissedebilirsiniz. Bu doğru. Daha da fazla zevk hissedebilirsiniz. Ve devam edin. Ve tekrar söylediğim gibi şu anda kendinizi çok iyi hissedin. Zevk. Bu inanılmaz hazzı hissederek zihninizin ve bedeninizin her yerinde daha da güçlenmesine izin verin. Böyle hissetmek çok güzel bir duygu değil mi? Ve sen iyi hissetmeyi hak ediyorsun. Öyleyse devam edin ve hazzı hissedin. Ve bırakın şimdi biriksin. Bırakın bedeninizin içindeki enerji biriksin. Ben birden beşe kadar saydığım için şimdilik serbest bırakılsın. Ne olacak? Beş rakamına ulaştığımda açılacaksın, gözlerin transtan uyanacak ve sözlerini yazacaksın. Bu videonun altına yorumlarda kendimi iyi hissediyorum ve bunu yaptığınızda, kelimeleri yazdığınızda kendimi iyi hissediyorum, rahatlamayı hissedeceksiniz. Zihninizin ve bedeninizin her yerinde bir zevk patlaması hissedeceksiniz. Yani bir tane sayarsak hazzı iki kat daha güçlü hissedin.
İşte bu doğru. Onu tüm zihninizde ve bedeninizde iki kat daha güçlü hale getirin. Ve iki, daha da güçlü bir zevk bunu iki katına çıkarır. Beş kat daha iyi, yine de karşı konulmaz bir zevk. Bu şekilde hissetmek çok güzel ve üç daha da güçleniyor. Söylediğim her sayıyla daha da büyüyor. Beş ve dört numaraya ulaşıncaya kadar zevki daha da güçlü hissediyorum. On kat daha güçlü, çok iyi tüm zihninizde ve vücudunuzda ve beşte. Şimdi gözlerinizi açın ve kelimeleri yazın. Bir anda yorumlarda kendimi iyi hissediyorum. Ve bunu yaptığınızda, bu kelimeleri yazdığınızda zihninizin ve bedeninizin her yerinde bir zevk patlaması hissedeceksiniz. Öyleyse devam edin ve bunu şimdi yapın. Eğlence.